Herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Zaman zaman zihnimize bazı düşünceler gelir ve biz bu düşünceler zihnimize geldiği için hiç de memnun olmayız. Kendimize kızarız, insanlara kızarız, dünyaya kızarız. Bize neden bunları yaşattılar diye hayıflanırız. Biz bunları yaparken o düşüncelerin içerisinde daha çok kaybolup gideriz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bazı düşünceler bize bir mesaj verir. Yani bir süreci tamamlamak için zihninizde o düşüncelerin yer alması gerekir ve o mesaj tamamlandıktan sonra, yani öğrenmeniz gereken olgunlaşma süreci tamamlandıktan sonra zihninizden uçup giderler. Ama bazı düşünceler de vardır ki aradan uzun zaman geçmesine rağmen zihninizde yer edinir ve size gerçekten hem zihinsel olarak hem de ruhsal olarak sıkıntı verir. İşte gelin bu düşüncelerle nasıl mücadele edebiliriz ya da bu düşüncelerin yoğunluğunu nasıl azaltabiliriz? Birlikte bunları konuşalım. Öncelikle istemediğiniz düşünce zihninize geldiği zaman lütfen onunla savaşmayın. Onunla savaşmayın demek, onu kabullenin demek değil aslında. Zihninizde beş dakikada olsa o düşünceyi misafir edebileceğinize kendinizi şartlandırın. Evet, sen geldin benim aklıma şu anda, düşüncemde, zihnimde varsın. Ee, ama mutlaka bana bir şey anlatmak istiyorsun düşüncesiyle hareket edin. Ve kendisine, yani o istemediğiniz düşünceye lütfen beş dakika verin. Bu beş dakika içerisinde de şunları yapın arkadaşlar. Onu anlamaya çalışın. Bu düşünce benim aklıma şu anda neden geldi? Ne hatırlattı bana? Neyi anımsattı da ben şu an bu düşüncenin içerisinde yeniden kendimi buldum diye sorun. Sonra o düşünce size ne hissettiriyor bunu bulmaya çalışın. Ama bunu bulmaya çalışırken lütfen şu andan ziyade geçmişten gelen tanıdık olan duygulara odaklanmaya çalışın. Bana şu an hissettirdiği duygu geçmişimdeki hangi duyguya denk geliyor bunu bulmaya çalışın. Belki de anne babanızdan ya da kardeşlerinizden ya da size bakım veren her kim varsa onunla ilişkilendirebileceğiniz bir duygudur. Ya da daha önceki yaşadığınız kötü deneyimlerinizle ilişkilendirebileceğiniz bir duygudur. Bunu anlamaya çalışın. Ve sonrasında da şu andaki duygunuza odaklanın. Şu an ben bunları düşünürken ne hissediyorum? Bunu da bulduktan sonra kendinize şu soruyu sorun. Şu an ben bu problemle baş etmiyor olsaydım hangi problemle baş ediyor olurdum? Çünkü belki de çok benzer problemler olacak ve sizin hayat döngünüzdeki problem çeşitleri bu minvalde oluyordur. Bunun da e, farkına varabilmek bence çok anlamlı. Arkadaşlar, evet, düşünceler bize zarar veriyor olabilir, bize gerçekten kendimizi kötü hissettiriyor olabilir. Ama bu dediğim çerçeveden baktığımızda, yani bu dört beş adımlık durumu uyguladığımızda ve kendimize bir beş dakika verdiğimizde belki de olaylar kendiliğinden çözülecek ve savaşmamız gereken hiçbir şey kalmayacak. Kaldı ki zaten yaşadığımız hiçbir şeyle savaşmamamız gerekir.
Neden? Çünkü onları zaten biz yaşadık, biz deneyimledik. Acısını da biz çektik, belki tatlı yanlarını da biz gördük. Ne olursa olsun bunların sorumluluğunu kendimiz alıp kendimiz o yolda daha sağlıklı bir tutum içerisinde ilerleyebilirsek mutluluğa da aslında daha çok yaklaşmış oluruz. Umarım bu söylediğim şeyler kalbinize iyi gelir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.